Bağıra bağıra.
Keşke maske iş ya. Hayvan hakları savunucuları olarak yıllardır hayvanlar lehine bir yasanın çıkması için mücadele ediyoruz. Ancak yasa koyuculardan gelen her bilgi hazırlanan yasanın hayvanlar için zulüm ve ölüm demek olduğunu gösteriyor. Her fırsatta hayvanların yanında olduğunu söyleyen yasa koyucular aldıkları kararlar ve yaptıkları açıklamalar ile sürekli kendileriyle çelişiyor. Ekim 2019'da <clears throat> Meclis Başkanlığı'na sunulan Hayvan Hakları Araştırma Komisyonu tavsiye raporunun üzerinden 1,5 yıldan fazla süre geçti ama ortada hala bir taslak, hala hak temelli bir yaklaşım yok. Basına verilen demeçler 5 siyasi partinin üzerinde anlaştığı, bizlerin geliştirmesi gerektiğini düşündüğümüz raporun çok çok gerisine düşüldüğünü gösteriyor. Madem bu rapor dikkate alınmayacaktı, bu komisyon neden kuruldu? Neden bir tavsiye raporu yayınlandı? Tavsiye kararı yayımlandığından beri AKP hayvan istismarından gelir elde edenlere imtiyazlar, destekler verirken hayvan hakları savunucularını görmezden gelmeye devam ediyor. 2020 Şubat ayında ev ve süs hayvanlarının üretim, satış, barınma ve eğitim yerleri hakkında yönetmelikte değişiklikler yapıldı. Gıda üretilen yerlerin yanında bu tesislerin açılmasına izin verildi. Aynı türden dahi olsa birbirine zarar verebilecek hayvanlar bir arada tutulamaz şartı kaldırıldı. Üretim ve satış yapılacak tesislerin kuruluşu için istenen belgeler azaltıldı. Ticaret ürünü olarak pazarlanan hayvanlar açısından her şey daha kötüye giderken pet shop sahipleri ve üreticileri ihya edildi. Haziran 2020'de Kara Avcılığı Kanunu'nda değişiklik yapmayı amaçlayarak avcıların işini kolaylaştırmak istediler. Değişiklik, bazı hayvanların bilimsel yönden araştırılması, insana veya mala zarar verenlerin avlatılması, diplomatlar, uluslararası kuruluş temsilcileri veya devlet misafirleri gibi üst düzey temsilcilere gerektiğinde ücretsiz av yaptırabilmesine yönelik düzenleme yapılması amaçlanmaktadır denilerek gerekçelendirilmiştir. 11 Mart 2021'de AKP Özlem Zengin'in başkanlığında Mustafa Yel, Yunus Kılıç, Zeynep Yıldız, Serap Yahşi ve Rümeysa Kadak'ın katılımıyla bir toplantı düzenledi. Toplantıya 50'ye yakın hayvan hakları aktivisti katıldı. 8 saat süren toplantıda AKP bizlere yasa taslağını paylaşmadığı gibi sorularımıza da tatmin edici, ayrıntılı cevaplar vermedi. Şeffaf yürütülmeyen bu sürecin hayvanların lehine sonuçlanması mümkün değil. Biz bu toplantının bakın sizi ve taleplerinizi dinliyoruz mesajı verilmek için yapıldığını düşünüyoruz. AKP'ye kendi talepleriyle bizlerin gazını almak için yaptığı çalışmaların amacına ulaşmayacağını hatırlatıyoruz.
19 Nisan 2021'de resmi gazetede KOSGEB destekleriyle ilgili bir Cumhurbaşkanlığı kararı yayınlandı. Buna göre hayvanat bahçeleri, balıkçılık, avcılık, at yarışı ve ne anlama geldiğini bilmediğimiz spor ve eğlence hayvanlarının eğitimi gibi faaliyetlerin KOSGEB tarafından destekleneceği ortaya çıktı. Bir yandan ana akım basında mevcut hayvan hakları koruma kanununun geliştirileceklerini söylerken arka planda herkesten habersiz hayvan istismarına devlet desteği çıkarıyorlar. <clears throat> Hayvana, doğaya, yeryüzüne özgürlük!
Hayvana, doğaya, yeryüzüne özgürlük! Hayvana, doğaya, yeryüzüne özgürlük! Hayvana, doğaya, yeryüzüne özgürlük!
Tüm bu gelişmelerin üzerine 13 Mayıs 2021'de haberde geçen tabiriyle AKP kurmaylarının Milliyet'e verdiği röportaj ise bizim için bardağı taşıran son damla oldu. Milliyet'in haberinde hayvana tecavüzü hala hayvanla cinsel ilişki olarak tanımlayan milletvekilleri olduğunu görüyoruz. Bu ifadenin kullanılmasının tamamen bilinçli bir tercih olduğunu biliyoruz çünkü komisyon raporunun tavsiye kararlarından biri hayvanla cinsel ilişki ifadesinin hayvanların cinsel istismarı ya da hayvana yapılan cinsel saldırı olarak değiştirilmesiydi. Bu şekilde tanımlamaları halinde tavsiye kararına göre bu fiillerde hapis cezası kapsamına girecekti. Bu demeçte failler için göze alınmayan hapis cezası, gözden çıkarılan hayvanlar ve şiddet sarmalından kurtarılamayacak olan karanlık bir gelecek görüyoruz. Haberde AKP'li kurmaylar hayvana tecavüz için öngörülen 6 aydan 3 yıla kadar olan hapis cezasının beyan esasının soruna dönüşebileceği iddiasıyla revize edileceğini belirtiyor. Türkiye'de 2 yılın altında cezalar ertelenebildiğinden şu durumda bile öngördükleri ceza miktarıyla failler hapis yatmayacak. Çünkü cezanın üst sınırdan verilmesi neredeyse imkansız. Belli ki bu bile yasa koruyuculara fazla gelmiş. Soruyoruz, beyan sorunu derken ne kastediliyor? Fail adli tıp raporuyla teslim edilemiyor mu? Tespit edilemiyor mu? Fotoğraflar, videolar, tanıklar delil olarak kullanılamıyor mu? Bu ifade açık açık soruşturma yapmaktan kaçacağız demek. Yine aynı haberde düzenlemenin diğer hayvanları da kapsayacak şekilde gündeme alındığını ancak avcılar ve balıkçılardan gelen tepkiler yüzünden bu yönde bir genişlemeden vazgeçildiği belirtiliyor. AKP kurmayları bu açıklamalarıyla mecliste lobi yapan rant sahiplerinin taleplerine hayvanların haklarından daha fazla değer verdiklerini bir kez daha göstermiştir. AKP bu açıklamalar ile rantçı lobilerden etkilendiğini bir kez daha ifşa etmiştir. <clears throat> Hayvan, yaşam, özgürlük!
Hayvan, yaşam, özgürlük! Hayvan, yaşam, özgürlük! Hayvan, yaşam, özgürlük!
Artık yeter. Sadece seçim zamanı değil ya da infial yaratan ihlallerden sonra akla gelen hayvanlar politika malzemesi değil, kendi yaşamlarının biricik özneleridir. İktidar ve tüm siyasiler bu gerçeği artık anlamalı ve ellerini hayvanların üzerinden çekerek yalnızca onların haklarını gözeten bir yasayı çıkarmak için, kalem tutmak için kullanmalıdır. Hayvanların tarafında olduğunuzu iddia ederek toplumu kandırmaya çalışmaktan vazgeçin. Hayvanların tutsak edildiği, sömürüldüğü tesisleri korumak için verdiğiniz çabanın binde birini hayvanları korumak için verseydiniz, 17 yılda pek çok ölüm ve acı önlenebilirdi. Bu kayıplar yine ezilenin yanında olmadığınız için yaşandı. Susmayacağız. Hayvanlar için taleplerimizi yüksek sesle dile getirmeye devam edeceğiz. Hayvanların haklarından vazgeçmiyoruz. Siz sivil toplumun taleplerine kulak tıkadıkça biz daha gür bir şekilde haykıracağız. Buradayız. Politikalarınızı ifşa edene, hayvanların haklarını geri alana kadar gitmiyoruz. Yasadan taleplerimizi bir kez daha yineliyoruz. A. Hayvana yönelik suçlarda insana yönelik suçlara orantılı olarak hesaplandığı söylenip 6 aydan 4 yıla önerilen hapis cezası verileceği dile getiriliyor. Bu öneriyi kabul etmiyoruz çünkü hayvan hakları hukukçularının altını defalarca çizdiği üzere 2 yıldan az ceza alan failin hapis yatmayacağını biliyoruz. Bu yüzden insanlara karşı işlenen suçlarda bu cezanın ertelenmemesi, hüküm açıklanmasının geri bırakılmaması, adli para cezasına çevrilmemesinin mümkün olmaması için ceza alt sınırı 3 yıl olarak belirlenmeli. B. Yasa teklifinde ve yasa çıktıktan sonra hazırlanacak uygulama yönetmenliğinde evde bakılan hayvan sayı sınırlaması olmamalıdır. Mevcut 5199 sayılı Hayvanları Koruma Kanunu'nda yer alan 6. madde korunmalı, belediyeler ceza kapsamına alınmalıdır. Belediyelerin kısırlaştırma seferberliği planlanırken bu faaliyetin öncelikle hayvanların çıkarına gerçekleşebilmesi için komisyon raporunda da yer alan mobil kısırlaştırmanın yapılmaması, ayrıca belediyelerin bu alanda teknik olarak hayvan sağlığına zarar vermeyecek tüm donanıma sahip olması, popülasyon kontrolü derken geçmişte olduğu gibi hayvan katliamına dönüşmemesi gerekmektedir. Sokağın sakini olan hayvanların, özellikle köpeklerin belediyeler tarafından toplanıp onlar için hapishaneden farksız barınaklara kapatılması, uzak orman alanlara atılması popülasyon kontrolü değildir. Oldukça teknik bir detaymış gibi görünen ancak ciddi ölçüde hayvana yönelik suçların önüne geçecek barınaklarda kamera sisteminin de 7/24 herkes tarafından erişilebilir olması talebimizi de hatırlatmak istiyoruz.
C. Komisyon raporu hayvan terk eden kişiye 10.000 TL para cezası önerirken son düzenlemelerde bu miktarın 3.000 TL'ye düşürülmesi caydırıcılığı ortadan kaldıracağı için kabul edilemez. D. Pet shoplarda yalnızca evcilleri yasaklamayı öneren ancak ırk derneklerinde hayvanların üretilip satılabilmesine izin veren yeni önerilen sistemde hayvanları sokaklarda, ormanlarda kaderine terk edenler her zaman olacaktır. Buradan hareketle hayvan satışı pet shoplarda da ırk derneklerinde de yasaklanmalıdır. Bu yasak sadece evcil hayvanlar için değil, egzotik ve yabani hayvanlar için hayvanlar gibi tüm türleri kapsamalıdır. E. Türkiye'de hayvanlı sirk kurmak ve Türkiye'ye hayvanlı sirk ile gösterilen girişi yasaklanmalıdır. F. Hayvanlı sirklerden hiçbir farkı olmayan mevcut 10 Yunus Parkı bir yıl içinde kapatılmalı, yeni tesislerin ve su sirklerinin açılmasına izin verilmemeli, mevcut hayvan hapishanelerinde tutsak edilen tüm deniz memelilerinin korunacağı deniz içi rehabilitasyon ve bakım alanı oluşturulmalıdır. G. Hayvanat bahçeleri yasaklanmalı, yenilerinin açılmasına izin verilmemelidir. 40'ın üzerindeki mevcut tesislerde tutsak edilen hayvanlar ömür boyu korunmalı ve mevcut hayvan hapishaneleri rehabilitasyon alanlarına dönüştürülerek Türkiye'deki bu ticarethanelerde hayvan esaretinin sonu getirilmelidir. H. Kürk ve deri çiftlikleri kapatılmalı, kürk ithalatı yasaklanmalı, hatta veteriner fakültelerinde kürke dair müfredat kaldırılmalıdır. İ. Hayvan deneylerinin yasaklanıp tüm dünyada kullanılmaya başlanan hayvansız bilimsel yöntemlere geçilmeli, hayvan deneyinden etik sebeplerle kaçınan öğrencilere etik eğitim hakkı tanınmalıdır. Deney merkezlerindeki hayvanların öldürülmesi yasaklanarak mevcut aile yanına verme yönetmeliği uygulanmalıdır. J. Şiddet içermediği ileri sürülen ve güreş, spor adı altında sürdürülen tüm hayvan dövüşleri ve yarışlarının şiddet içerdiği yasaya geçmelidir. Ve geleneksel kabul edilen boğa ve deve güreşleri at yarışlarıyla birlikte yasaklanmalıdır. Yasaklı ırk ve tehlikeli ırk tanımları ve listeleri bir an önce kaldırılmalı, barınaklarda müebbet hapse mahkum edilen ve ziyaretçilere kapalı olan bölmelerde ömür boyu hapsedilerek veya kısa sürede gizlice öldürülen bu köpekler rehabilite edilerek aile yanına yuvalandırılmalıdır. Hayvanları yetiştirip silah olarak kullanan kişilere cezai yaptırım uygulanmalıdır. Yaşasın türlerin dayanışması!
Yaşasın türlerin dayanışması! Yaşasın türlerin dayanışması! Yaşasın türlerin dayanışması!
Komisyon raporunda yer alan ve yıllardır hayvan hakları mücadelesi verenlerin taleplerinden olan bazı konuların ise hazırlandığı söylenen teklifte yer dahi bulmadığını görüyoruz. Bu yüzden taleplerimizi yeniden hatırlatmak gerekiyor.
Çiftlik hayvanları diye tanımlanan ancak bizler için sadece hissedebilen canlılar olan hayvanların öldürüldüğü ve sömürüldüğü tesisler ortadan kaldırılana kadar 7/24 kamera zorunluluğu getirilmeli. Basına yansıyan ve kamuoyu vicdanını yaralayan canlı hayvan ticareti yasaklanmalı. Nesli tükenen türleri, endemik türleri ve av hayvanı olarak tanımlanan veya her yıl bu kategoriye sokulan pek çok yaban hayvanını zevk, hobi ve spor adı altında katletmeyi hedefleyen avcılık ve av turizmi tamamen yasaklanmalı. Hayvanların yük taşımak amacıyla kullanılmasına son verilmeli. Bu sömürüden kurtulan hayvanların kalan yıllarında zulüm ve işkenceden uzak bir yaşam sürmeleri sağlanmalı. Her sene yüzlerce kuşu öldüren, patlama riski nedeniyle insan hayatı için büyük tehlike arz eden havai fişekler yasaklanmalı. Eğer hayvan hakları yasası taleplerimiz doğrultusunda çıksaydı, Ozan Öztürk tarafından yere vurularak öldürülen Dora köpek, Ankara Batıkent'te 3 kişi tarafından verilen zehirli etlerle öldürülen 16 köpek, Cumhuriyet Üniversitesi'nde yaşadığı köyden alınıp getirilerek anatomi dersi için şah damarı kesilip kadavra yapılan kangal köpek, taşla vurularak öldürülen 8 kaplumbağa, Van Çaldıran'da katledilen 70 köpek, BY ve arkadaşları tarafından İzmir Dağlık alanda yakalanıp işkenceyle öldürülen yavru kurt, Murat Özdemir tarafından işkence edilerek öldürülen Bahtiyar Papağan, annesini emerken Berat Kaya tarafından köpeklere parçalatan Sıpa ve daha binlerce hayvan şu an yaşıyor olabilirdi. Çünkü onların hayatlarını koruyacak etkin ve caydırıcı yasalar yok. Ama biz 21. yüzyıl Türkiye'sine yakışan, hayvanların doğuştan gelen haklarını teslim edip bu hakları koruyacak bir hayvan hakları yasasının çıkacağına veya şimdiki haliyle hayvanların haklarını korumaktan çok uzak olan hayvan hakları kanununda hayvanlardan taraf düzenlemelerin yapılacağına dair ümidimizi yitirmedik. Hayvan istismar eden sektörlerin değil, hayvanların çıkarını esas alan yasa teklifinin bir an önce son haline getirilerek hayvan haklarının pazarlık konusu yapılmaması gerektiğini yeniden ve yeniden hatırlatıyoruz. Buradan bir kez daha haykırıyoruz. Yaşam için yasa istiyoruz.
Yaşam için yasa istiyoruz. Yaşam için yasa istiyoruz. Yaşam için yasa istiyoruz.
Bir şey de ben ekleyebilir miyim?
Teşekkür Tabii ki.
Bunu rica ediyorum sizden. Hayvanların tedavisi için kullanılması gereken ve Türkiye'de, sadece Türkiye'de yasal olmayan ilaçların yasal olmasını istiyorum. FIP tedavisinde kullanılan bir ilaç. Şu anda yasal değil, veterinerler kullanmıyor ve hayvanların iyileşme olasılığı var. Mesela bunu da ekleyebilirsiniz. Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun.